Şimdi tuvalet kağıdıyla çıkacağım. Ver şu tuvalet kağıdını.
Lan Hilmi Melihcan sizin renkleriniz aynı.
Lan tuvalet kağıdını ver.
Nasıl değişti? Melihcan değiştirmiş onu ya.
Dur bir.
Hah.
Tamam değiştiriyorum ben ya.
Tamam. Tamam hallettim.
Bravo. Tamam. Kapıyı açsana Hilmi. Hilmi kapıyı açsana. Kır kapıyı. Heh. Abi olay şu. Bak girin. Paketlerden para çıkıyor. Birbirimize düşürüp düşürüp paraları almaya çalışıyoruz. En son bir sürede kapı açılıyor. Oradan en çok parayla kaçan kazanıyor.
Hmm.
Dur başlık neyi başlığa? Bayağı bir şey geldi. Dur bakalım. Heh dur. Hı. Ben hani şimdi bakın benim burada bir haraç kesme tekniğim var, tamam mı? Bunlar bırakın toplasınlar. Önce bir göstereyim onlara. Şuradan lan şunları patlatın, para toplayın. Bak bir var, iki. Beyzbol.
Ha.
Sonra birazdan kapı açılacak. Kaçacağız. Ver bana o parayı.
Lan ne vuruyorsun ne vuruyorsun?
<laughs> Ne demek ne bu oğlum?
Beni tuttu ya.
Ver bana şunu. Dur beni bilerek öldürsünler, bekle. Bak şimdi bak şimdi. Bak haraç keseceğim şimdi bunları. Evet takım. Şu an kapı açıldı. Kaçmanız lazım.
Lan karnım.
Lan bir...
Nereye kaçmamız lazım?
<laughs> Bak kapı açıldı, kapı açıldı, görüyor musun?
Ha?
Oğlum şuradan girin işte. <laughs> Şu kim? Bir, bir galan kim? Osman.
Param yok, param yok.
Bende de yok ki.
Bunlar, bunlar nasıl rakip ya?
Sende iki para var lan Osman'dan çok.
Melihcan dört parayla kaçtı abi.
Nasıl?
Ben üç iki bir.
Sen altı param vardı, ben seni düşürdüm ya orada.
Para yarışı böyle ha?
Aynen. Ya birbirinden çalacaksın, en son kaçacaksın ya.
Abi işin içinde para varsa ben en iyisiyim ya.
Al bab sen bir buzlan bak. <laughs> Dur bakayım. Oy şu kim şu beş paralı? Al bak. <laughs> Oy ver paraları ver. Ver onları da. <laughs> Kaç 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 kaç.
Tamam ben bana vurma bana vurma.
Parası yok.
Yedi parası var adam.
Abi Suat'ın yedi parası var Suat'ın.
<laughs>
Ya bana kim vuruyor?
Lan lan hayır.
<laughs>
Ver lan o paraları. Ya gel artık kapı.
Ya.
Tamam. Üstten, üstten binmeniz gerekiyor burada. Tahta lazım, tahta lazım. Heh. Lan şu dört kim? Osman. Gel bakayım gel. Bekle.
Üstten <laughs> Hilmi üstten bineceğim bunu, alttan binmiyor. <laughs>
Allah! <laughs> Kendimi uçurdum.
Dur bakayım ben mekanıma bir gideceğim.
Lan bırak lan parayı.
Lan altı, altı lan parası. Lan bana niye vurun? Bana niye vurun?
Lan!
Ay.
Lan gidiyordum ya. Sıfır parayla gittim abi senin yüzünden.
Aa, biri ben de ben de biri <laughs> ben de birle gittim bu arada.
<laughs> Ya abi. Adamlar kazandı.
Lan!
<laughs>
yedi saniyede gidemez Hilmi. yirmi yedi saniyede gidemez ama Osman fena aldı bu arada.
Bin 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 Osman şuna bir.
Ya hayır ya.
Oy. Osman fena aldı bu.
Zümrüt kaldım ya.
Osman fena aldı. Dur bakayım. Ay o neydi? Yanlış bir şeye tıkladım.
Ha bu daha eğlenceliymiş ya.
Bu ne? Ha, ayarlardan full yapacaksınız lan bunu. Tamam, ayarlardan full yapın, azıcık daha güçlü. Ay bura tam benim yer. Bakın tam haraç bölgesi bura. Bak şimdi. Bakın buraya, şuraya torbaya gidiyoruz, tamam mı? Buradan bomba çıkacak şimdi. Hah çıktı.
Evet.
Lan kardan altı oldu altı oldu şuna lan lan.
<laughs> Hepsi gitti.
Lan! <laughs>
Hilmi bırak beni.
Suat ne yapıyor? Ne taktiği yapıyor?
Ya.
Ne demek ne taktiği? <laughs> Birinin rüzgar. Oy paraya bak.
Apo! Lan kapı açıldı. Vur şuna vur vur vur
Öldürün lan.
Lan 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 lan.
şuna vur. İndir şunu. İndir.
No.
Lan ikiyle gittim oğlum. Neyse iki de iki de iyidir, iki de iyidir fena.
Hayır.
Ya Allah'ım ya, ıskalamasak hepsi benim olacak ya. Hilmi? Benim uzaktan vuracaklar şimdi seni. Aa sen <laughs>
Kapı kapandı gidemedik Osman.
bir tek bir tek bir tek ben kazandım.
Kaşındım ya. Ya of.
Çok iyi.
Osman gidemedik.
<laughs> Olsun Hilmi de götürmedim abi.
Ya of.
Bravo Hilmi. Obo.
Oy.
<laughs> Oho.
Evet hadi bakalım. Haraç için bekleniyor takım. Bak şimdi. Duvara vurduğunuz zaman yukarıdan buz düşüyor. Bu sefer öyle bir taktik yapacağım. Duvara vuracağım, izleyin.
Lan ne yaptın?
O ne lan?
Abi adam oyun oynamış ya.
Lan lan!
Oğlum.
Lan.
Ya abi.
Ya hayır ya. Ya gene üçümüz
Oh girdim be.
Ay gitti lan.
kaldık ya.
<laughs>
Ah sıfır yazdı lan. Dörtle girdim ben.
Giremem.
Yara olan Hilmi oldu bu. Evet takım. Lan ne oluyor lan? Hop hop. Verin lan paraları.
Lan oğlum.
Lan Osman. Osman'a Osman'ı dövün.
Sık hadi sık hadi.
Aa elimden aldı Osman.
<laughs> Sen attın.
Oy. Gençler Osman gidecek. Osman, Osman'a bir şey yapın. Osman gidecek.
Gidin lan.
Lan şey gelecek, şey şey. <laughs> Lan onun mermisi bitmiyor mu oğlum? Bitsin artık. Helalsin be.
Lan. Hayır ya.
Lan beni lan.
İşte bu. Baba kaçar. Beş parayla.
Osman on bir saniye. Osman on bir saniye. on bir saniye. İlmi beni bırak kaçak. Osman kalsın bir dakika. Osman. Lan oğlum beni niye bırak? Oğlum.
Hayır.
Ya oğlum hepimiz kaldık.
Tamam.
Ya of.
Abi sesi niye kapatamıyorum ben ya?
Allah'ım. Evet onun o ayarları bozuk. Şeyden karıştırıcıdan aç.
Quality high. Neden şey oluyor?
Ne hay var zaten ya, başka yok ya. Allah.
<laughs>
O tuşa bassana kardan adam. Oradaki tuşa bassana bir. Şey Noel, Noel Baba.
Ya.
Lan!
<laughs> Lan oğlum bende para yok.
<laughs> Hayır.
Oy! <laughs> Ağzına da vurdum. Eşkıya kazandı bu sefer.
Hayır.
Hilmi kaç Hilmi, bravo Hilmi.
Abi yani.
Ya para da çıkmadı ya.
Ya.
Melihcan iyi kaçtı en az.
Melihcan da kaçtı ama.
Para yok ki.
Oy on bir on bir olduk bu arada. Evet şimdi.
<laughs> Melihcan ne yapıyorsun?
Oy. Ya. <laughs> Lan bırak beni.
Gel buraya.
Oy.
Oy kafama geldi.
Oh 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 oh. Şu kim şu uçuyor? Lan elimden aldı.
Ya. Kim bu Noel Baba?
Al.
Hayır.
Lan gel artık ya. Tam şimdi gelme zamanı ya.
Hilmi ezildik.
Ne oldu lan?
Oy paralara bak, oy oy. Lan beni de al. Lan.
Hayır.
Lan adam gidiyor gidiyor. Adam gidiyor. Aa, altıyla kaçtı ya.
Ya hayır.
Oy.
Lan. Lan zıpla artık. Ya. Tamam bir bir paylaşalım kardeşim.
Ya gidemedik ki.
Ya hayır ya. Abi Hilmi çok iyi aldı bu arada ya.
Kaçta bitiyor bu?
En sevdiğim harita bu. Birazdan biter.
Ya abi gene bana oldu lan. Ya niye hızlandırıyorsunuz ya? Ya bana atıyorlar ya.
<laughs> Hilmi dur Hilmi. Hilmi. Senin ağzını kırarım dur.
Ya Hilmi git şuradan.
Ya Osman.
O kafa attım lan Hilmi'ye. <laughs> Hilmi.
Lan dur.
Hayır.
Hilmi geliyor, Hilmi geliyor. Lan Hilmi vur, Hilmi'yi vur.
Tamam tamam ben de ben de. Gel Hilmi gel gel bırakacağım gel.
Ya.
<laughs>
Kaç iki tane iki tanedir abi. <laughs>
Kaç Osman kaçtı kaçtı. Abi Osman da iki ile kaçmış ya.
Aynen.
Evet. Hmm.
Ya bana dibindekine niye saldırıyorsun Allah'ını seversen ya. Param yok zaten.
Ya.
Verin bana onları. Ver onları bana.
Suat'ı döv. Suat'a girin abi, şu Suat'ı. Sinir etti beni.
La bana niye vuruyorsun oğlum?
Ya bana ne vuruyorsun Osman? Şu Suat'a vursana kardeş.
La bur
Melihcan Suat.
Ne?
Ya.
Kendi kendime oldu.
Allah. Lan hayır. Para para para.
Allah kendimi öldürdüm.
Lan. Oy beş.
Duvara vur, duvara vur.
Taşıyın çekin çekin taşıyın.
<laughs>
Ya abi şu Hilmi yüzünden kaybettim biliyor musun?
Allah'ım. Bravo Hilmi. Oy.
Abi Suat çok parayla kaçtı gençler, haberiniz olsun.
Evet evet çok para.
Ya kimse sırada saldırmıyor.
Ya.
Ne oldu lan?
Lan param yok, benden para düşüyor lan.
Sen de.
Ama
Ay silahım düştü. Dur ben onu.
Oy!
Abo.
Eyvah eyvah, şuradan tahtayı al bakayım.
ama
Hilmi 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 Hilmi.
yedi parası var, yedi. Suat.
Evet evet. Yedi parası. Oy.
<laughs> Osman'a Osman'a Osman'a!
Ya Osman dur dur.
<laughs>
<laughs>
Ya Osman.
Abi Hilmi bak.
Sıfırlarla gittim ya.
Hilmi'de çok şey var.
Hayır ya!
Hilmi süremiz yok, süremiz yok.
<laughs>
Ben de giremez.
Hilmi süremiz yok Hilmi.
Ben giremezsem.
Ya. Allah'ım yarabbim. Oy en güçlü olduğum yer. Burada bir şeyler yapmam lazım.
Lan daha düşmeden gittik ya.
Ya.
Lan.
Aha Osman'a.
Abi Suat'ı görüyoruz bu Suat'ı.
Osman birinci sensin, bana yönlendirme.
Ya Osman sal bana.
Lan nasıl abi, nasıl ya? Eyvah.
<laughs>
Melihcan?
Bravo Melihcan.
Yetişemedim Melihcan.
Helal kanka.
Kanka gitmiyor ki, kar gitmiyor ya.
Bu son elde herhalde ya. Aynen. Hadi o bu.
<laughs>
Melihcan nerede?
<laughs> Orada da dayak yedik ya. Evet bu, bu el, bunun ayrı bir tadı var bu arada bu modunun ya.
<clears throat> Güzel geceler olsun. Ne zamandır izleyecek fırsat olmuyordu. Muhabbetinizi özlemişiz. Ta, e, takıma selam diyor. Cenk Çepel on üçüncü ayında. Eyvallah kardeşim.
Aleykümselam.
Teşekkür ediyoruz.
Hilmi gel şimdi bekle. Bekle. Bak şimdi çekil. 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 Zıpla lan üstüne.
Bakalım. Hadi bir son tur daha oynayalım, bitirelim ya.
Ya bunu neye çekemiyorum?
Tut. Tut.
<laughs> Gel ben.
Bir dakika, şurada benim malzeme var şurada. Onu alacağım bir dakika. Heh. Tamam.
Daşla geliyorum vallahi. Daşı aldım.
Ya hadi Hilmi hadi.
<laughs> Ne gelemedi ya. <laughs> Bravo Hilmi.
yirmi bir bin de diyor.
Hmm. Bravo. Lan
Abi Suat geliyor. Burada duruyor abi. Ben ben de duracağım burada.
Uy para. Hadi lan, hadi ben size bir on on beş tane altın çıkarayım şuradan.
Allah <laughs> aşağı düştüm.
Ne oldu abi? Paralar oğlum, topladıklarım gidiyor, durun lan. Lan.
Abo. Lan. Ya vuramadım ya.
Allah, ne oldu lan?
Lan oğlum. <laughs> Gelsene lan.
Lan ne oldu?
Bravo Hilmi, helal.
İyi kaçtı. Hilmi de iyi kaçtı.
<laughs>
Of.
Abi Suat şey o çirkef oynuyor böyle, çirkef değil.
Abi,
Böyle bir gıcık oynuyor abi.
<laughs>
Gidiyor
alıp almıyorsunuz ki.
Abi.
bekliyor ucunda ya. Ne demek dalmıyorsunuz ya?
Lan ne oldu abi? Parayı da kendi paramı kendim topladım bu sefer de ya.
Yok abi bu neymiş ya? Bekleyeceğim abi ben de.
Eyvah. Ağzını kırarım senin.
Aşağı düştüm ben.
Ay uçtu mu lan? Hmm. Aha gelecek, gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek.
Ya bak Osman'da yedi tane var Osman'da.
Lan ne Osman oğlum, Hilmi lan o.
O Hilmi, Hilmi o.
yirmi de yirmi tane. Oğlum bana ne vuruyorsun daha?
Hilmiye, Hilmiye. Kanka Hilmiye, Hilmiye.
yirmi yedi bana vuruyor.
Hilmiye, Hilmiye.
Ya kim bu ki?
Abi adam kaçtı üç taneyle gene ya.
<laughs> İyi lan birbirimize.
Ah be.
Osman bölüş. Çık.
Kanka kalmadı ki, yer kalmadı.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Abi Suat'a niye dalmıyorsunuz?
Arkadaşlar Suat farkı açtı.
Niye dalmıyorsunuz Suat'a?
Ne demek niye dalmıyorsunuz? Dalıyoruz abi.
Abi ben orada bekliyorum, bana dalıyorsun Osman.
Suat'a Suat'a bak arkadaşlar.
Oğlum o kim?
Herkes kendi parasını toplasın abi, bu neymiş ya?
Aha buz oldu.
<laughs>
Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç.
Ya şu Melihcan ne yapıyorsun ne?
Kapıyı. Kapıyı aç, kapıyı. Lan kapıyı. Allah. Oy burada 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 lan dur burada.
Abi son anda ya.
Ya İlmi.
Ah!
Ya bak yine kaçtı ya.
<laughs> Hayır ya.
Oh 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 para aldı para.
Lan gene bir şekilde üçü paramından kaçtım ben. <laughs>
Oh.
Ya!
<laughs>
Helal lan beni Osman.
Al kaçtı Osman. Ya hayır ya.
Kazandı, kaçamadın.
Çok iyiydi Osman, eline sağlık.
<laughs>
Allah'ım.
Melihcan deli etti ya beni bu el. Bana vuruyor, hiçbir şeyim yok.
Abi Suat'a dalar mısınız artık? Adam on oldu. Adam sürekli bana atıyor bak.
Ay, beni krize krize soktu.
Ben, bana ne oldu ya bu? <laughs>
Lan İlmi tam bir emekçi. <laughs> İlmiye bak yine birazdan hepsini kaptıracak haberi yok. Lan ağzını kırarım senin ağzını.
Ya. Abi şurada bir tane.
Ah! Oy bir jetpack'le gitti.
Oy!
Bir taneyle gidelim bari. Helal lan İlmi. Yetişemez, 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 yetişmesin, yetişmesin. Hadi be.
Aa vermedi.
Vermedi mi?
Vermedi.
Hilmi şov yaptı bu hala.
<laughs> Ya ne istiyorum ben de.
Al bakalım sen şunun kafana.
Abi Penguen. Tipi de çok sinir bozucu. <laughs> Lan Penguen.
<laughs> Melihcan benim.
Abi dur sal burayı, sal sal burayı sal. Ya salsana şu mor kim ya?
Bravo.
Kaç abi? altı yüz
Ya Osman senin
Oy altı ile geliyor,
altı ile geliyor.
yüzünden adam.
altı ile geliyor.
altı ile geliyor.
<laughs>
Bak Osman'ın yüzünden gidiyor biliyor musun? Bak ben orada
Hayır abi.
Oy Hilmi.
Suat'ı baga sokmuşum. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Osman gelip bana vuruyor.
Kanka orada ben seni nasıl isabet alayım yani rakibi yani.
Yani.
Kanka adam baga soktum, kaldırmıyorum yerden.
Abi gele gele vurdum ben.
Oğlum önüm boş, gitsene sen, niye bana vuruyorsun?
<laughs>
Ay silah düştü.
Gel bam. Arkadaşlar bak Suat'a bakın.
Ya Hilmi'ye bak oğlum, ben ikinci sırada.
<laughs>
Suat, Suat bak bu. Suat'a bakın. Yapmanız.
Melihcan!
Hayır.
Hayır. <laughs>
Hayır.
Osman sen bittin Osman.
Lan o.
Ya.
Oy.
Tamam.
Ay aşağı düştüm.
Bak kimse gidemeyecek. Osman'a, Osman'a, Osman'a.
Hayır.
Lan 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 gel gel.
Hadi be.
Beşle gittim beş.
Ya abi ya.
Abi altı dört gerçekten ya. Vallahi çok sinir bozucu oynuyorsun Osman ya.
Ben ne yaptım lan?
Melihcan, Melihcan'la Osman da bir.
Oğlum bana beni bıraksan ben kaçacağım. Zaten sonuncuyum ben.
Melihcan'la Osman
Bak aa, Allah Allah
Suat'a
da birbirine
oğlum.
bak bir de.
düştü. Hilmi görüyor musun kardeşim?
Oğlum ben de ben de seni vurup paranı almaya çalışıyorum işte.
Ara... Şimdi Osman Melihcan sizin
Oğlum kaçamayacaksın sen bak. Satacaksın bana, ben kaçacağım.
Lan niye lan?
sizin deli gibi para kasmanız lazım dönmek için. Biz de sizden çalmaya çalışıyoruz.
Sen çalmaya mı çalışacaksın? Gel bana buraya.
Oğlum nasıl oldu lan lan?
Gel bana buraya. Sen çalmaya mı çalışacaksın?
Ben kafayı taktım. Lan.
Ya kim bu?
Ya.
Osman.
<laughs> Ya.
Ya Osman.
Oy solda bir para mücadelesi var.
Osman'a, Osman'a.
Hayır.
Neyse bir tane aldık var. Hilmi?
Ba aldık diyor. Takım mısınız oğlum siz?
Yok. Yani senden aldık anlamında dedim. Hilmi, bu el berabere kaldık. Oy.
Arkadaşlar Suat'a çalışmamız lazım.
E.
Ya bırak Osman, ben full sanayım.
Arkadaşlar Hilmi'ye çalışmamız lazım.
Full sanayım ben.
Hilmi güzel. Bunlar birbirlerine düştüler Hilmi.
Gel lan.
Ya.
Bravo. Allah Melihcan kafayı taktı.
Ya Osman. Ya.
<laughs>
Osman'a Osman'a.
Hayır oradan çıkış vardı.
Oy. Osman? Suat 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 Suat.
Lan şuradan çıkış var. Lan çık şuradan. Lan oradan çıkış olması lazım. Ya hayır ya.
Abi inadınıza geçtim biliyorsunuz mu? Bir altına geçtim.
Güzel bak. Berabere bitmesi de bizim avantajımıza. Bravo.
Berabere değil, öndesin Suat sen.
Abi
Yok sıfır sıfır bitti
Al al.
Suat üç tane alırsa bitiyor, oyun bitiyor.
ya. Sen sus lan. Sen sus.
Oh. Telefonum düştü ya.
Ne oldu ki? Heh.
Ya.
Abo.
Ya Suat Allah bak, Suat bitiriyor oyunu bitiriyor.
Ah!
Abo. Abi Hilmi bitirecek. Hilmi bitirecek.
Lan elime!
Suat'la
İyi, iyi var.
Suat da bitirdi.
berabere kaldık ya.
Üçte üçte gittik ben.
Berabere. Ya ne istiyorsun ne istiyorsun? Sal lan beni.
<laughs> Bunlar birbirlerine düştüler ya. Evet Hilmi eşitliği yakaladık.
<laughs> Osman kalma.
Nasıl sen öndesin lan?
<laughs>
Baş harfi.
Aa beni saydı beni saydı.
Abi Suat da önde.
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? <clears throat>
Alt F dördü çektim abi.
Elinize kolunuza sağlık takım. Nasıl buldun Osman oyunu?
Güzel, ben win'i aldım abi, temiz. Ben win'ime bakarım.
Allah'ım.